Çekil. Wilson ne olur. Wilson ne olur Wilson. Wilson ne olur. Aa, Wilson gelemiyor. Wilson gel.
Abi
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Muhteşem seksi girişini her zaman olduğu gibi yapıyor sevgili Tevfik.
evet. Uhu. Neyse.
Evet. Ne oluyor?
E bana.
Fareye ne oldu? Heh.
Heh, tamam.
Kendi, fare biraz sapıttı, kafayı yedi.
Bugün Hello Neighbor'ın beşinci bölümü.
Beşinci bölümü. Tam beş.
Aynen.
Ama bir dur ya, daha başla.
Koş.
Beşinci bölümü buradan biz devam ediyoruz. En son bir önceki bölümde biz Vana'yı bulamamıştık.
Evet mi?
Bulduk Vana'yı ama bir dur ya. Vana'yı bulduk ve ama bir dur. Vana'yı bulduk. Yani şu patladı. Oradan Vana çıktı ve biz oradan Vana'yı aldık ve akşam oldu. Oradan şimdi devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Ve ben ikimiz yapalım.
Şuradan patladı. Biz de buradan vanayı aldık.
İkimiz yapalım. İkimiz yapalım.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorumlarınızı, e, görüşlerinizi belirtmeyi de unutmayın. Kafamı karıştırdım bakın. Şimdi biz yukarıya adam
Wilson amca. Buraya gelince görüyordur. Görmedim sonra şaka şansa.
bir dakika. Şimdi biz buraya nasıl çıkacağız? Bir dakika, nasıl çıkıyorduk ha?
Bu arada arkadaşlar dün gündeme challenge çektim. Çektik.
Onu da izlemeyi sakın unutmayın.
Aynen.
Videonun sonuna bitiş, ekra bitiş ekranına koyarım ben onu da.
Lan abim iki gün video, iki gün başka video çekiyor beni bana gelince.
Dur bir dakika.
Ama bu sefer var ya bir, bir tane.
Ben niye buraya çıkıyorum ya? Bak kafam.
Hakikaten sen niye oraya çıkıyorsun ya?
Kafamı karıştırdım. Çok konuşuyorsun çünkü.
Lütfen. Lütfen. Sen de, sen de videodan önce çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun yani.
Dur bir dakika.
Ha dur dur dur, dur, dur bir dakika ver.
Ha buradan işte, bir dakika dur.
Oradan değil. Sanki oraya sanki oraya sokacak bir yer var.
Ha dur. Burada yok muydu? Neredeydi?
Aynen orada yok. Ben sana söyleyeyim çünkü sen oynuyorsun.
Ner neredeydi? Al.
Söylemiyorum ki. Bak burası.
Al peki. Neresi?
Ama düşmem inşallah. Allah'ım düşmek istemiyorum ya. Ne oldu? Ha, Allah'ım dur. Bir dakika.
Ah düştü düştü.
Dur dur.
Düştü işte.
Dur Allah'ım ya. Ama düşmedim bu sefer. Ama bu son kez deniyorum. Allah şimdi ver ya.
Hadi.
Allah ben niye aşağı iniyorum ya? Heh, dur. Bu da son olsun.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Evet.
Hadi. Hadi yaparız.
Ya olmaz ki ya. Onu gördün zaten.
Neredeydi bir dakika? Neredeydi lan?
Burada.
Ama ama da yani bu ne ya?
Sanki yapıyorsun da.
Dur. Ah! Lan!
Bitti amca.
Adam Bilsin dede, ne yapıyorsun sen? Yaşlanmadın mı bizim peşimizde koşa koşa?
Oha lan nereye çıktı? Çıtır çıt. Ne? Müdürünü çıtır çıtır yeri yiyor.
Bir dakika dur. Burada saklanalım.
Bak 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 bak. Ay kafam kırıyor.
Amca bir dur amca.
Amca.
Amca bize bunu yapamazsın amca.
Dur geç.
Hah, böyle daha güzel oldu şimdi. Bu sefer yapacağım inşallah.
Ayağında Aha.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne diyeyim ya? Alem mi? Alem, alem.
Oğlum aşağı inmiyor.
Eğil bir, eğil, eğil böyle dene.
Ya.
Bir sıra sıra oynayalım.
Al hadi. Bir de sen dene.
Ya Allah'ım şöyle.
Onu da oraya takmamız lazım bak.
Allah'ım böyle her videoda böyle yapınca var ya yamuluyorum. Daha bu videonun bu dakikasına kadar yapamıyoruz yani.
Hadi. Ha oradan atla. Aha oradan atlayabilirsin, evet. O aklıma gelmemişti.
Dur bir dakika.
Güzel çözüm.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Dur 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 hocam.
Oradan oraya atla.
Şöyle. Evet, mükemmel bir atlayış.
Evet, tak onu. Çevir.
Dur.
Çevir. Ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Çevirsene. Allah Allah. Ona geri al şimdi. Ha.
Aldım. Tamam bunu çevirdik.
Başka nere nereye takılacak başka?
Tamam dur dur şimdi. Wilson amcanın.
Orayı yaptık. Nice.
Evet.
Easy peasy man. Orayı yaptık. Şimdi nere nerede e, şey vardı?
Dur lan bir dakika. Oh koltuk da var. Gel senin koltuğu üstüne oturtayım.
Dur.
Bu küfür değil değil mi? Seni gel senin koltuğu üstüne oturtayım.
Hayır, kötü bir şey, onu da söyle.
Tamam.
Şey, e, o başka nereye takılabilir ya?
Hocam ama.
O yerlere hatırla.
Ha doğru bir dakika ben onu hatırlıyorum. Ama Wilson nerede? Onu bayıltmam lazım. Wilson.
Ya bayıltmak önemli değil ya. Başka nereye takılıyordu? O yerleri bulman lazım.
Dur bir dakika şurada bir şey var mı?
Bir şey yok. Ne olmasın bekliyorsun.
Ne bileyim.
Başka dur dur dur. Şuralarda.
Aynen dur şimdi.
Ee, oralarda. Tak oraya.
Ay.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çevir. Al geri. Ha, başka nereye takılabilir?
Aynen.
Bak bir etrafa böyle.
Hmm. Şöyle bir aç hocam.
Bu ne? Oraya anahtar istiyor.
Aynen.
Önemli değil. Yukarıya çık bir, belki orada vardır.
Hmm. He, ne gezer burada abi? Ne gezer burada?
Bilmiyorum, belki olabilir.
Ben ayı mıyım sanki sen buraya kafamı vuruyorsun? Allah'ın değişik fantazileri olan bir insan.
Hadi dur bekle.
Ama seviyorum. Dur bir dakika. Şu kutu kutu penseyi bir atalım.
Pıtı pıtı pense elmayı yerse.
Ya abi abi abi.
Başka nerede vardı? Bana söyle, hızlı bir şekilde yapalım.
Bana mı? Ama sen hızlı gidiyorsun ya. Böyle turut diye gidiyorsun.
Tamam, başka nerede var?
Aha. Ha yok yok.
Nerede?
Tam oraya açmışız.
Oraya yaptık ya.
Hem iki tane şey açtık.
Bir dakika, burada filan.
Başka bilmiyorum.
Dur bir, şurada filan olabilir mi?
Aa orada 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 orada. Çık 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 çık. Tak sol tıkla bas.
Ya.
Sol tıkla bas. Sol tıkla bas. Sol. Çevir şimdi E'ye bas. Bas tut al.
Evet, başka nerelerde olabilir? Başka takabileceğimiz yer.
Başka arada aradan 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 geç diyorum sana.
Ya başka nerede var? O önemli değil ya. E geçtik, ne oldu? Önemli değil ki bu bizim iş.
Geçtik şey oldu. Şey gizem açıldı.
Ya ne alakası var?
<laughs> Fantazi yapmak.
Önemli olan şey şu e, boruları.
Bir fırın ekmek yemek.
<laughs> Boruları nereye takacağız?
<laughs>
iki üç tane bulduk. Başka nerede var? Başka nerede var ya? Allah Allah, bir dur.
Başka son bir tane daha vardı, onu hatırlayamadım. Aklıma gelmedi.
Bir tane burada vardı. Bir tane yukarı. Dur, boruları takip edelim. Başka nerede olabilir? Oradan buraya atlarım ve atlayamam.
Atladım. Aynen şu an atladım.
Atlayamam.
Kapak.
Atlayamıyor. Yarışmacımız Yaşar atlayamıyor.
Şu an kapak çekecektim ama.
Dur bir dakika. Başka nereye takabiliriz ya? Bir dakika. Ee, şuralara koyayım başka.
Burada kapak çekecek.
Burayı yaptık mı? Ya buraya takılmıyor. Ben buraları yapmam.
Bura bura.
Oraya taktık ki biz.
Ha.
Buraya taktık. Hatta şuradan atladım. Şöyle geç.
Aynen.
Başka nerede olabilir? Boru takmak için.
Hmm. Böyle bir uzun bir şey neyse.
Dur bir dakika. Başka nerede olabilir? Buraya takmıştık abi. Aynı yere tekrardan geliyorum.
YouTube peller, YouTube P, YouTube P, P, P.
Orada öyle yapma. Buraya tekrar takamıyor mu ben de?
Bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Bir dur. Hele eyle. Bir dakika.
Aa dur bir dakika.
E, burada da olabilir.
Aynen dur. Aa burada.
Amca bir dur amca.
Ulan tam olacaklık yerde var ya, adam yapmıyor. Çok fazla
Evin içini unuttum. Evin içine bakmayı son anda aklıma geldi.
Ay biz bence var ya.
Amca! Wilson ne olur gelme, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Domates atmaya çalışıyor.
Ne olur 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 ne olur. Ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur.
Abi sen buna bu ne ki bu?
Hayır.
Abi bu ne ki böyle basıp duruyor?
Bir anlatsana onu. Hayır, hayır lütfen söyle.
Boşver. <laughs> o, o ekran fotosu çekiyor.
Kullanmayayım. Ha tamam.
Ha, ya, içine gir, evet. Evet evet şuradaydı galiba.
Dur dur.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Dur. Dur ya.
Kapıyı kapatsana. Burada değildi ki. Geldik işte.
Kesin girmiştir.
Allah Allah.
Burada bir şey var mı? Burada banyo var.
Orada bir şey yok. Orası önemli değil. Oo. İçeriye gir ve bunu tak.
Şunu atayım kafasına atacağım.
Ya önemli değil ama ya.
Bütün. Bütün.
Şuradan mıydı? Ha şuradan gir.
Yallah.
Çabuk çabuk hızlı ol. Evet burada buradan tak.
Girdim.
Ya taksana, ne yapıyorsun?
Dur.
Ya çekil.
Ya, ya sanki yapacak da vanayı bulacak da böyle pro yapacak da kendini.
Allah'ım. Ne ne ne?
Sanki böyle pro yapacak da kendini böyle bulmuş gibi yapıyorsun da.
Dur bir dakika.
Burayı ben yapayım. Lütfen. Burayı ben yapayım. Burayı ben yapayım.
Dur bir ya.
Burayı ben yapayım.
Ya bir dursana.
Ya. Burası hiç aklıma gelmedi.
Wilson çekil. Wilson ne olur. Wilson ne olur Wilson. Wilson ne olur. Aa Wilson gelemiyor. Wilson gel.
Kapıyı açsana. Kapı deliğinden bak.
Wilson gelemiyordu Wilson.
Kapı deliğinden bak. Basılı tut E'ye. Bas şimdi.
Tam soğukta. Doğru yapmışız.
Aynen.
Burayı yapmıştık zaten bir önceki yerde. Buraya gelmemize gerek yok.
Bu icat da şey bana orada kalmasın.
Hatta şunu alayım da çıkar mıkarsa
Bence de kafasına atarsın yani. Bodozlama atacağım.
gelir melirse atarım. Hiç acımam. Hiç. Aha, oradaydı ha.
Basılı tutuyor.
Bir dakika.
Nerede?
Bir dakika. Şunu kapat da. Evin içinde vana aşağıda takılacak. Ya peşimi bırak artık pislik. Aa dur. Orada bak, orada da bir boru var ha evin o tarafında, bak oraya da git.
Ben görmedim.
Oraya da git bak.
Dur ben şuraya gideceğim. Dur, ama kutu lazım.
İlk önce oraya gitsen.
Olsun. Bir değişiklik olsun. <laughs>
Yanlış yapıyorsun işte. İlk önce oraya gidip oradan alman lazım.
Wilson amca yine burada.
Evin içine gir bak, o yokken evin içine gir.
Dur dur.
Boru yeri bul hadi ya.
Tamam dur bir ya. Dur şurada.
Orada yok zaten, orada yok yok orada yok, niye anlamıyorsun?
Oldu, burayı çevir.
Aa bas bir, orada yok.
Oraya burayı çevirdik canım.
Ha çevirdik mi? Tamam.
Dur burası burası işte buraya gireceğiz. Asıl gireceğimiz yer o. Dur ben burada var.
Açılmıyor ki burası. Oraya takılacak bir boru yeri yok ki zaten. Ya bak bura bura. Borular var bak.
Borular var. Allah'ım ya Rabbim.
Dur bir dakika. Ya dur bir ya. Hani nerede nerede?
Bak orada bak, takılacak bir yer var mı? Bak bir.
Ama Wilson geliyor ya sen söyleyene kadar.
İçine gir, içine gir, saklan. Saklan.
Gelme.
Bulmasın oğlum. Ananı avradını bulma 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 bulma. Bulma.
Hocam. Görmedi bizi mal.
Hadi çabuk. Şey, aç da hemen şey yap.
Ama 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 ama.
Ha buldun, çok güzel buldun. Tebrik ediyorum.
Çok güzel buldum hem de. Dur bir dakika ya. Hocam bir dakika.
Oo.
Ya ben buldum ya. Vallahi buldum ya.
Nerede tam yeri neresi? Bana söyle.
Dur bir dakika.
Bana yerini söyle.
Konsantrasyonumu bozma lütfen.
Allah Allah.
İyi. İyi. İyi.
Hadi.
Hocam ben çok korkuyorum ya.
Çabuk hızlı ol ama.
Ama Wilson önümde. Açıyorum ben. Dur bir dakika. Şurada işte şey var.
Hani?
Şey var.
At at üstüne atsana. Kutuyu atsana. Kutuyu atsana.
Bak. Dur koş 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 deme işte.
Koş. Nerede şimdi? Nerede şimdi?
Dur bunu da atalım. Gelsene bir.
Koş şimdi şey yap. O boru nereye takılı? Boruları takmıştık zaten.
Dur şimdi.
Hani bulmuştun?
Dur bir dakika işte dur arıyoruz.
Bir de buldum diyor.
Aynen.
Arkanda geliyor. Buldu buldu. Zorlama, tamam bırak.
Tamam ben bu kutuyu atacağım. <laughs> Dibimde Allah'ım.
Şey yapmak lazım. O.
Aynen.
Şey işte.
İşte Wilson bizi görüyor. on altı artı bir.
Omzum kaşınıyordu.
Ana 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 hocam.
Yeah. O boru nereye takıyoruz? Şey, e,
Şey oraya hemen gir. Hemen gir oraya.
neresi? Evin içinde mi?
Aynen evin içinde hemen gir. Bak şurası. Şurası tamam mı? Oraya hemen gir böyle çevir tamam mı?
Ee, dur. Kutu mutu, ha şunu atabilirim.
Hemen yap hemen yap hemen yap.
Burada mı şimdi?
Aynen. Tamam tut onu tut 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 tut. Aynen.
Tam nerede?
Allah'ım kapan koymuş. Şurada şurada. Kapıyı.
Oğlum burası zaten var.
Oh. Burası var ama çevirmedin.
Allah'ım ya.
Ver şimdi vallahi ver ya. Ee bas. Bas tut. Şurayı da çevir, şurayı çevir.
Tamam. Burası zaten soğukta.
Olsun. Şey sıcak yap, sıcak.
Sıcak yaparsan olmaz ki, soğukta olması lazım donması için. Donması için soğukta olması lazım. Bir bakalım biz yukarıya acaba.
Ya biz o köpek balıklı yeri var ya. Orayı donduracağız ya.
Ya tamam işte orayı sıcak yaparsan donmaz ki, soğukta donar orası.
Soğukta donmaz, gel git bak.
Ya.
Hadi git bak.
Bir bakacağız oğlum.
Nereye kamera koymuş? Kamera kafası.
Neden karanlık, önümü göremiyorum. Bir bakacağız oldu mu? Bayağı yeri çevirdik.
Hani? Hani?
Orayı sıcak mı yapacağız şimdi?
Hayır.
Aa dur bir, buraya takılabiliyor mu?
Yok hayır, oraya takılma, orada uç yok.
Ha evet. O zaman
Dur şurayı bir açmayı denesene.
bura açılıyor zaten.
Bura, ondan sonra şurası da.
Ama bura yine denize mi çıkıyor?
Bura açılıyor.
Ha yok, bura çıkmıyormuş.
Ya bak.
Anne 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 anne.
Bu nasıl?
Muhteşem hızlı.
Fişek hızı.
Muhteşem bir hızı var.
Flash hızıyla.
Kendilerine. Bura zaten yok. Bura açılmıyor. Aha dur bir.
Alam. Oh! Şaka. Ha yok, o, alamıyorsun ya. Bundan ben alıyorum sandım. Bundan alamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç uğraş.
Yok, alınmıyor.
Hiç uğraş.
Bir dakika, bunu boru takabileceğimiz bir yer galiba yok. Yok, takamıyoruz. Şuralar falan. Yok, takamıyoruz. Şurada zaten açılmıyor. Nereye takacağız lan biz bunu?
<laughs> Yeşil kopya verin. Yorum yazın. Bir şey yapın.
Evet, nereye takacağız biz bunu? Bulamadım ki ben ama. Olmaz ki. Yalnız burası açılsaydı iyi olurdu.
He, şu koltuk yüzünden.
O da nereye çıkıyor? Kırmızı kapı var. Bura mı ki? Yok, burada kapı yok ki.
Ha orayı burayı yapıştı. Burayı yaptık. Aa el fener, el fener, el fener. El fener.
Nerede?
El... Ha orası değil, orası değil. Şu anda şuraya. Bak orada. Ama şey yok.
Çekil ya.
Hadi son kez ben.
Al.
Ama son iki kez oldu. Son iki kez ben, son iki kez ben.
Şey. Boş, tamam, yakaladım. Sen gitme.
Ya ama ben onu atacağım. Olmadı.
Çıkalım.
Şöyle.
Hayır dur bir dakika, eleme sakın. Çek elini. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, sen de getir tokuşturalım.
Like it!
Videoyu beğenmeyi, ne oluyor ya?
Like it!
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Aşağıdan da aşağıdan da aşağıdan da yorumlar kısmından da görüşlerinizi belirtmeyi sakın unutmayın.
Like it!
Gerek video hakkında, gerek
Bam diye tokat atan abone. Bam diye tokat atan abone. <laughs> Bam diye tokat.
gerek video hakkındaki görüşleriniz, gerek de çekmemi istediğiniz herhangi bir oyun olursa aşağıdan yorumlar kısmından belirtmeyi sakın unutmayın. Şu yukarıda çıkan videoları da izlemeyi sakın unutmayın. Aynı bu kalitede muhteşem derecede iyi videolardır yani. Kendinize iyi bakın. Ee,
Tamam tamam.
çek elini.
Tamam.
Elim acıdı.
Tamam.
Acıdı elim. Yeni videolarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.